Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilinin muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videolarımı sizlere takdim ediyorum arkadaşlar. Umarım Özberk çiftini sevenler ve her zaman yan yana bir arada görmek isteyen izleyicilerim hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bu tip videoların devamını istiyorsanız kanalıma izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.